Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videolarda söylediğim gibi bugün Emre Bey ile beraberiz. Aşağıda demin küçük video çekmiştim. Videonun ön tarafında göreceksiniz. Bana sorduğunuz soruları kendisine yönelteceğiz. Kendisi daha önce de söylediğim gibi vize konusunda uzmanlaşmış bir arkadaşımız. Aynı zamanda da Kumsal Transport'un müdürü. Şimdi kendisine önce hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Böyle güzel yayınlar diğer şoför camiasında çalışan arkadaşlar veya yeni işe girecek olan, bu işte hevesli olan arkadaşlar için bir ön ayak olmanız güzel bir hareket bizce de.
Evet.
Hem sizin yaptığınız bilgi doğrultusunda yeni şoförlerin yeni iş yerlerine başvurularında daha iyi önü açılmış oluyor. Bu yönden sizlere teşekkür ederiz.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiğiniz için. Çünkü yoğun bir deminden beri gördük.
Evet, telefonlar susmuyor.
Bir uçak moduna aldık telefonlarını mecburen. Şimdi çok kısa kısa önce bütün herkes şunu merak ediyor. Günümüzde bildiğiniz gibi Euro 15,5-16'lar bandına dayandığında ülkemizde maalesef şu an yaşam standartları birçok kişi için düştü.
Evet, evet,
İnsanlar kendilerine yeni bir soluk, yeni bir nefes, yeni bir kazanç kapısı arıyorlar şu anda.
evet.
Yani yeni bir kazanç kapısı arıyorlar kendilerine. Bu da tırcılık ve transport camiası cezbedici geliyor Euro bazında çalıştıkları için. Önce şunu söyleyeyim. Tecrübe, transportçu olmak için tecrübeye ihtiyaç var mı? Tecrübe gerekli mi? Ve bu süreç ne kadar uzun? Mesela hiç önce tecrübe gerekli mi? Onun cevabını alalım. Sonra da eğer gerekli veya gereksizse bile bu hiç tırcı olmayan ya da transportçu olmayan birinin süreci nasıl ilerliyor?
Aslında bunun cevabını siz sorarken bile vermiş oluyorsunuz. Yani kullandığınız araçlar biliyorsunuz milyonluk araçlar. Her şeyden önce bir can taşınıyor.
Evet.
Siz kendi canınızla birlikte milyonluk araçla birlikte aynı zamanda milyonluk ürünler taşıyorsunuz. İster istemez bir tecrübe süreci tabii ki gerekiyor. Yani bu amaçla ya da bu süre zarfında alınan her eğitim aslında bu araçların üzerinde bir hayat kurtarıcı etmen olarak görüyoruz yani biz.
Evet.
Çünkü bu araçlar yaptığınız her hamle veya yapılabilecek her hamle hem hayat kurtarabilecek hem de diğer insanların hayatını etkileyebilecek şekilde ağır tonajlı araçlar, hava şartları, hava koşulları, aynı zamanda yüklediğiniz ürünlerin sabitlenmesi veya işte ne bileyim güzel sabitlenmezse brandadan çıkıp başka bir araca veya yola savrulup diğer araçlara kazaya sebebiyet verebildiği için tabii ki bu transportçuluk hani dışarıdan bakıldığı zaman kolay, işte direksiyon başına çıktığınız zaman şoförsünüz böyle adlandırılıyor.
Tabii ağır tonajlı araçlar olduğu için.
Fakat bu bu şekilde değil. Böyle olmaması gerek, yani böyle olmaması gerekiyor bana göre. Büyük bir tecrübe isteyen ve yaşandıkça tecrübe edinilebilen bir meslek bana göre.
Evet.
Siz bu işin içindesiniz. Biz daha çok masa başında sizi yönlendiren taraftarız. Ama tabii ki sizin yaşadığınız zorlu süreçleri siz daha iyi biliyorsunuz. Hani o konuda aslında bu cevabı, soruyu ben size yöneltiyormuş gibi biraz daha sizin bu şekilde bilgi vermeniz daha doğru olur. Hani tecrübe sizce gerekiyor mu, gerekmiyor mu?
Şöyle tabii ki bence tecrübe en azından şunun yani transportçu olmak için transport tecrübesine zaten olamıyorsunuz. Ama en azından bir tır tecrübesine muhakkak gerek var. Yani en azından şehir içinde bunun eğitimini sadece çünkü bugünkü şartlarda sürücü kurslarında aldığınız eğitim ancak aracı yerinden kaldırmaya yetiyor. En az bir çünkü küçücük dorselerle şeytan dorse dediğimiz küçük dorselerle bu işler yapılıyor.
Evet. Onun sebebini de ufak bir değineyim isterseniz.
Olmuyor.
Sürücü kursları biliyorsunuz ki yani her sektörde var. Yani bu bakkala da gitseniz bir an önce malı satıp yeni bir müşterinin gelmesiyle alakalı bir şey.
Tabii.
Sürücü kursları da ne kadar hızlı eğitim verip başka bir sürücü alırsa, sürücü adayı alırsa daha hızlı bir para kazanma sürecine girecek olduğu için
Zaten bir de pratikte öğretiyorlar onu. Yani işte sadece aracı kullanmayı ama bu sadece aracı kullanan bakın benim çok özel bir lafım var. Takipçilerim bilirler. Çok kez tekrarlamışımdır. Tekrarlayayım burada da. Bizim için en kolay tarafı aracı kullanmak. Yani aracı götürebilmiş, siz aracı da götüremiyorsunuz. Yani hiç bilmeyenler için söylüyorum.
evet.
En kolay yeri aracı kullanmak. Bunun yani bir dorse söküp takma var. İşte bu aracın işte bir sürü şeye dorse düşürenler var, şu var var, evraksal bir sürü öğreneceğin şeyler var.
Ve hepsinin yani geri dönüşüm maliyeti çok ağır.
Tabii çok ağır. Evet. Yani o yüzden şöyle söyleyebiliriz anladığım kadarıyla.
Gerçekten çok ağır.
Önce bir içeride bir eğitimini bunun almak lazım ya da şehir içinde.
Kesinlikle yani bununla alakalı evet ehliyeti aldık şey gibi düşünün yani ehliyeti aldık evet araç kullanabiliyoruz olayı değil. O aracı yaşayarak kullanabiliyorsunuz. İşte o araca binerek ya da hata yaparak bazı şeyleri öğrenebiliyorsunuz. Ama transportçuluk çok ayrı bir meslek bana göre. Yani gerçekten hem insan kendisinden emek vermesi gereken hem manevi olarak hem de kendisinin ailesiyle yaşamış olduğu bir maneviyat duygusundan. Öncelikle bence hayatta maneviyatlar çok önemli. Yani ailenizi bırakıp gidiyorsunuz, sevdiklerinizi bırakıp gidiyorsunuz. Geri geliyor, siz daha iyi bilirsiniz. 10 gün eve gelmediğiniz oluyor.
Evet.
Çocuğunuz varsa bu süreçte yeni evliyseniz büyük sıkıntılar oluyor. Eve dönmek istiyorsunuz. Ha, cezbedici noktası ne? He, bir şeyleri verirken bir şeyleri almış oluyorsunuz.
Tabii tabii artı eksi.
Yani artı eksi yani onun terazi ayarını sizin kendinizde yapıp o şekilde karar vermeniz gerektiğini düşünüyorum.
Bu bir de şu bilmeyenler için şimdi bir şey duydum. Yeni bir eğitim programına başlayacakmış. Normal şartlarda şimdi bizim şirketimizde 100 araca yakın galiba araç var.
Evet.
100 araca yakın aracımız var.
Normalde arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün hiçbir hangi transport firmasına gidersiniz gidin, size ilk soracağı şey tecrüben var mı?
Vizen var mı? Tecrüben var mı?
Herkes tecrübe sorar, herkes tecrübe ister ama hiç kimse acemi bir insanı tecrübelendirir. Çünkü birisi bir acemiye güvenip tecrübelendirmezse hiçbir zaman transportçu kimse olamaz. Şimdi bununla alakalı Yunus Bey şimdi bir program şu an herhalde anladığım kadarıyla başlıyor.
Evet, şimdi bununla alakalı bir eğitim süreci düşünüyoruz.
Onu dinleyelim.
Yani kısa zamanda faaliyete geçireceğiz, hayata süreceğiz. Bununla alakalı gerçekten hem size olsun hem bizlere olsun, yani sizin gibi video çeken, bilgi vermek amacıyla YouTube kanalına paylaşan şoförlerimiz olsun. Aynı zamanda bizim gibi transport lojistik firmalarında çalışan yetkili kişiler tarafından çok bir iş başvuru talebi görüyoruz. Yani bu hep emekli, işte belli bir meslekte olan ve emekli olmuş insanlar, polistir, doktordur, işte askerdir. Bununla alakalı çok geri dönüş alıyoruz. Aynı zamanda yeni işe başlayacak olan veya işte sizin biraz önce kanala video çekimine başlamadan önceki söylediğiniz gibi kurların düzeyleri yükseldiği için alınan maaşlar çok ciddi maaşlara tekabül ediyor.
Evet.
Nereden baksanız yani bir şoförün aylık maaşı, siz tabii daha iyi bilirsiniz sıcak olarak içinde olduğunuz için, 18 binden aşağı düşmüyor sabit maaşla birlikte.
Evet, ortalama 20 bin bandında şu an.
Yani iyi bir çalışan şoför 18'in altına düşmez kolay kolay.
Düşmez, düşmez, düşmez.
Onun için ister istemez, evet, ister istemez herkes şu an bu süreçte cazip geliyor tır şoförü olmak.
25-26 bin liraya kadar da çıktığı dönemler var.
Bununla alakalı da biz şöyle bir şey düşündük. Hayata geçirebiliriz inşallah. Yani bununla alakalı çalışmalara başladık. 3 aylık bir eğitim programı düşünüyoruz. Ehliyeti, vize programı, aynı zamanda tırla alakalı bilgi. Yani yanaştırma, tır nasıl çalıştırılır, işte dorsenin altına nasıl girilir, hava doldurma şartları nelerdir, piç lastiklerinin kaldırılması, işte saman boşaltması gibi yavaş yavaş eğitim sürecini başlamak.
Bu arada tabii evrak işleri de gümrüklerle alakalı evrak işleri.
Kesinlikle evrak işleriyle alakalı da hafta sonları 2 saat.
Çünkü en çok sorulan onlar çünkü T1'dir, işte normal defterle geçmedir, dozvaladır, bunlar çoğu insana yabancı geliyor, öğrenecek geliyor.
Ya öyle bir şey ki dediğiniz gibi
Çünkü insanlar kullanmaktan ziyade kapıya yanaştıklarında neyle karşılaşacaklarını, bir Bulgar polisiyle, Roman polisiyle hangi evraklar alınır ve onları da merak ediyorlar.
onunla alakalı da uygulamalı olarak kendi eğitim programını, yani kendi bulunduğumuz alan geniş olduğu için bununla alakalı dersler, yani ders niteliğinde hafta sonları belirlenen saatlerde şoför arkadaşlarımızın, belirlenen adaylarımızın belirlediğimiz hafta sonlarında belirlenen bir iki saatlik bir süreçte onu belirli konularla birlikte aktarmayı düşünüyoruz. Yani T1'de işte gümrüklerde hangi evraklar verilir?
Tamam, bununla da zaten
Gümrüklere gittiğinizde kapılarda hangi evrağın hangi nüshası verilir? SMR'de adres veya gümrük adresi nerede yazılır gibi böyle ufak ve detaylı, yani direkt anahtar kelimelerle birlikte detaylı öğretebileceğimiz şekilde bir eğitim programı düşünüyoruz.
Evet, bunu da tekrardan yani uygulamaya geçtiğinde tekrar bilgi vereceğiz. Şimdi bana gelen sorulardan hemen bir iki soru var burada, not aldım. Şimdi Schengen vize çok soruluyor. Bugün mesela Romanya, Bulgaristan değil de insanlar Schengen'le Avrupa'ya açılma derdinde. Yani böyle bir istek var.
Evet.
Hem Avrupa'yı görmek, çünkü ben de 41-42 ülkeyi gezdim. Güzel anılar bıraktım. Bugün Eyfel Kulesi'ne çıkıp oradan Şanzelize'yi izlemek ya güzel bir şey, güzel anılar.
Evet.
Yani dışarıdan diyorlar ki işte hem para kazanıyorsunuz hem geziyorsunuz. Birçok zaman ben Paris gittim, Eyfel Kulesi'ni gezdim, önünden geçtim ama inanın girmek bir kere zamanım oldu, bir kere gidebildim. Şanzelize'de bir kere yemek yiyebildim ama bunlar güzel anılar, güzel şeyler.
Biz o hikayenizi de YouTube'dan izlemiş bulunduk.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Şimdi bana gelen soruda Schengen vizede red unsurları nelerdir?
Schengen vizede ret unsurları herkesin yani daha yanlış bildiği bir süreç var arkadaşlar. Daha doğrusu kanalımızı izleyen, Zafer Bey'in kanalını izleyen şoför abilerimiz için konuşuyorum. Pasaporttaki veya ilk alınan Schengen vizesinden sonrasında oturum patlaklığı söz konusu oluyor. Yani bu genelde dorseci olan firmalarda, evet İtalya'da, Fransa'da dorse işi yapan, yani dorse gelip tekrardan
İtalya veya Fransa'da dorse yapan. Şunu hemen açıklayalım dorsenin ne olduğunu bilmeyenler için. Arkadaşlar dorse şu şekilde oluyor. Buradan Çeşme Limanı'ndan aracınızı gemiye dorse ile beraber gönderiyorsunuz. Siz 2 gün sonra uçakla gidip İtalya'dan Trieste Limanı'ndan teslim alıyorsunuz. Yükünüzü Almanya'ya boşaltıp veya Fransa'ya boşaltıp tekrar yükü yükleyip tekrar İtalya'ya geliyorsunuz. Bu sefer dorseyi teslim ediyorsunuz. Gelen gemiden dorse alıp devam ediyorsunuz. Yani 180 günlük bir vizenin 90 gün oturumu olur. 90 gün orada kalıp veya 180 gün kalıyorsunuz. Gitmiyorsunuz. Sürekli orada çalıştığınız zaman böylece oturumunuz patlamış oluyor.
oturum patladıktan sonra da tekrardan başvurulan süreçlerde firmadan veya başka bir firmadan başvuru sürecine giriş yapıyor şoför arkadaşlar. Daha sonrasında bu başvurulardan sonrasında oturum patladığı için konsolosluklara güven verilmiyor. Yani diyor ki bu adam, yani onların düşüncesini söylüyorum. Bildiğim kadarıyla hepsini açıklasam burada hoş olmaz çünkü bunlar gizlilik çerçevesinde az da olsa. Şöyle ki ister istemez oturum patlattıktan sonra bu tekrardan gidecek ve gelmeyecek. Yani bu parasal süreç için yapıldığı apaçık ortada. Yani konsoloslukların değerlendirmesindeki asıl sebep bu adam neden oturumu patlattı? Sağlıktan dolayı mı patlattı? Orada evlendiği için mi patlattı? Yoksa keyfi olarak gelmediği için mi? Şimdi şoförler de çoğunlukla yani firmalarda keyfi olarak gelmeme, daha çok para kazanma hırsı olduğu için Vize ya da şoförü o tamamını kullanıp.
Tabii. Vizenin tamamını kullanıyorlar orada. Yani 6 aylık vizede normalde 3 ay kalması gerekirken firmalara maliyet fazla olduğu için şoförün de 3 ay Türkiye'de kalmak istemediği için bir şekilde 3 aya 5 gün kala mesela vize oturumunun bitmesine 5 gün kala uçakla gelip karayoluyla bir şekilde gerekirse kapılarda bir şekilde rüşvet vererek bile olsa bir şekilde araçlar geçiyor.
Halbuki yani gelip tekrardan burada vize alıp tekrardan dönse daha hızlı ve daha güvenilir bir şekilde devam edebilir normalde.
Evet. Peki şöyle soralım. Bu Schengen vizelerde mesela benim bankalara borcum var. Veyahut da daha önceden işte bir sene mahkumiyetim var.
Evet.
Mahkum oldum.
Evet.
Ceza aldım, cezamı çektim. Bu borç ve mahkumiyet ne kadar etkiliyor?
Ne kadar etkiliyor?
Etkiliyor mu?
Etkiliyor, tabii ki etkiliyor. Özellikle turist vizesi alacak kişiler için etkiliyor. Hani şöyle şu Covid sebebiyle yeni şoför vizelerinde başvuru yapılırken ister istemez mahkumiyetlerine bakılıyor. Onların bir derecesi var. Adliyede veya adli hukuk seviyesinde bir derecesi var.
Hı hı.
O da UBAK sisteminden bakılaraktan ne kadar bu adamın bir mahkumiyeti var veya dışarı çıkma yasağı var mı biliyorsunuz. Çünkü bazı suçlar dışarı çıkmazsa yani kısıtlamalı suçlar olduğu için ister istemez konsoloslukların da vize verirken bu sebeplere bakıyor olduğu göz önünde bulunduruluyor.
Evet. Ama şöyle tahmin ediyorum ben. Çünkü ufak mesela bir yaralamadan bir kadar mahkum arkadaşımız olan şeyler trafikte kaza veya yaralı.
Daha öncesinde böyle bir şey olmuş ve denetim serbestliği geçirmiş arkadaşların bitmişse herhangi bir sıkıntı olmadan.
Çünkü benim de tanıdığım öyle denetim serbestlik ya işte atıyorum bir sene yatmış ya insan yaralamadan. Sonra işte şoför camiasında gördüğüm üstüne denetim serbestlik bitirip tekrar vize alıp gidenler var.
Evet,
Ama direktmen yani ben hapis yattım vize alamam diye bir şey yok.
evet daha hayır, öyle bir şey tabii ki yok. Yani herkes hata yapabilir. Herkes bir suçta bulunabilir.
Evet.
Siz de biz de ama önemli olan bunun siyasi anlamda devlet tarafından herhangi bir yurt dışı yasağı koyulmaması.
Aynen. Anladım. Peki bir de şöyle bir şey söylüyorlar. Evli olmakla bekar olmanın arasında konsoloslukların bir inisiyatifi oluyor. Yani şöyle diyorlar işte evliyse bunun çoluğu çocuğu burada varsa bu adam daha geri gelir iltica etme riski az diye bekarlara sorun çıktığı söyleniyor. Bu şoför gazetesi kulaktan duyma.
Ya bu şöyle genelde turist dediğim gibi hani şoförden ziyade turist vizesi alacak kişiler de belli.
Oralarda oluyor.
Çünkü bu adamın vizesini başvururken şoför için konuşuyorum. Bu adama bir ön ayak olan veya da ön ayak demeyeyim de daha kefil olan bir firma var arkasında.
Kefil olan gibi.
Yani herhangi bir şey olduğu zaman firmaya zaten soruluyor. Bu adam neden bu şekilde yaptı? Veya bu adama ne kadar güveniyorsunuz diyerekten zaten bunlara güvenerekten bir davetiye süreci, seyahat sağlık süreci, aynı zamanda firmanın bununla alakalı dilekçesi yani buna teminat verdiği ile alakalı bir dilekçe yazılıyor konsolosluklara.
Evet.
Bundan dolayı evlilik, bekar olayı tabii ki etken ama bu alıp veya alamamakla alakalı çok büyük bir sorun çıkartabilecek bir sorun değil.
Yani şoför vizelerde o kadar problem olmuyor diyorsunuz.
Evet.
Bir de son olarak şöyle bir şey sormuşlar.
Red olanlara mesela Schengen vizesine, ki bunun sonunda da ben kendi başıma geleni tekrar anlatacağım. Ben de 3 red aldım arka arkaya bu kadar yıllar çalıştıktan sonra nasıl bunu temizlediğimi anlatacağım.
Biz temizledik herhalde.
<laughs> Yani nasıl temizlediğimizi anlatacağız onu da.
<laughs>
Red olanlara ne önerirsiniz? Yani Schengen'den red alanlara ne önerirsiniz?
Bu soru çok güzel bir soru. Bunu özellikle bütün şoför arkadaşların dinlemesini istiyorum. Eğer ki bu konuda sıkıntı yaşayan kişiler varsa red alan kişilerin özellikle ricamdır. Ayrıyetten gidip bir pasaport daha yeni bir pasaport başvurusu yapmayın.
Çok hata yapılıyor bunu. Bazı firmalarda bunu bilmeden özellikle yaptırıyorlar.
Bunu evet
Üzerine pul yapıştırma, efendim çamaşır makinesine yıkatıp ondan sonra atma veyahut da kaybetme, işte kayboldu demek.
yıkandı. Evet.
Bunlar konsoloslukta anladığım kadarıyla büyük sorun ki ben kendim yaşadığım için biliyorum. Büyük sorunlar.
Sizin camiada bu şoför gazetesi denilen bir camia var. Yani her şeyi duyabildiğiniz, yalan yanlış, her şeyi duyabildiğiniz, hani yanlış anlamasın izleyenler de.
Evet.
Çünkü herkesin kafasında ve dilinde hep bir cümle var. Yani böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. Biri bir şey yaşamış, doğru veya yanlış, onu iyi niyetle aslında söylemeye çalışıyor ama
Ama şunu söyleyeyim, her firmada da sizin gibi bu işi bilinçli yapıp bilenler yok. Şimdi isim vermeyeceğim bir firma var.
evet.
Benim daha önce çalıştığım bir firmadaki sizin konumunuzdaki kişi benim 2 tane pasaportumu yıkattırıp çamaşır makinesinde 80 derecede kaynattırıp kullandı.
Ben size bunu söyleyeyim açık bir şekilde.
O da aynı konumda ama işte yetersiz bilgi, yani doğru bilgi olmadığı için o yüzden buradayız.
Evet.
En doğru bilgiyi alalım.
Şöyle bir şey sizden ricam, yani şoför vize başvurularında firmanız dahilinin dışında başvuracak olan kişilerin öncelikle protokol belgesinde bu pasaportların giriş çıkışlarının emniyet çıkış belgesinde gözüktüğünü bilmesi gerekiyor. Yani sizin herhangi bir çamaşır suyunda işte oraları silmeniz veya işte atıyorum başka bir dışarıki ülkelerde yaşadığınız sıkıntılardan dolayı pasaporta vurulan kaşelerin hepsi aslında gözüküyor. Bununla alakalı evet, bununla alakalı açık olursanız konsoloslukta, çünkü yani sonuçta bir ne kadar da şey olsa devletler arası bir siyasi ilişki var ister istemez.
E-Devlet'te çıkıyor hepsi.
Yani sizin başvurularınızın gerçekçiliği yansıtabilmesi için sizin de bir gerçek dürüst olmanız gerekiyor.
Dürüst olmalı. Yani.
Yani onu istiyor çünkü. Yani gidip de bu pasaportu çıkartmışsınız, bununla alakalı ret yemişsiniz. Neden ret yediği zaten ya güvenin vermiyordur. Firmanın evraklarıyla alakalı bir sıkıntısı vardır.
Evet. Aynen.
Ya firma oraya çalışmıyordur ya davetiyesi düzgün değildir. Bununla alakalı bir güvensizlik vardır. Yoksa sizi konsolosluk tanımaz, bilmez, etmez.
Aynen.
Çünkü milyonlarca aynı günde, aynı zamanlarda, aynı ayda başvurular gerçekleştiriliyor.
Bir de bunda bir de şans faktörünün ben olduğuna inanıyorum. Mesela ben kendimden pay biçeyim. Biz 5 kişi ya da 6 kişiydik. İlk Alman Schengen vizesi almaya gittiğimizde Ankara'da parmak izi verdik. Hep beraber geldik.
Evet,
Bunun içinde bir tanesi dediğim gibi bu konulara değindik o yüzden kader mahkumluğu yaşamış bir arkadaşımızdı. Birinin bankalara ve devlete yüklü miktarda vergi borcu vardı. Batmış, iflas etmiş bir esnaftı.
evet,
Bekar olan arkadaşlarım vardı içinde. Ben evliydim. 3 tane çocuğum var. Hiç borcum yok. Hayatta hiçbir raporda adım geçmedi. Kaza raporunda, adli sicilde hiçbir şeyim yok. Tertemizim. Ama bana vize çıkmadı. Herkese çıktı.
Evet.
Yani.
Şahıs meselesi bir de şimdi şöyle bir şey, onu da hemen kısa bir şekilde belirteyim. Bizim dilekçe dediğimiz şeyler var. Yani konsoloslukları hazırlarken firmaların işte İtalya'da örneğin, İtalya'da mesela teminat yazıları oluyor, dilekçeleri oluyor. Sizin adınıza işte biz Zafer Sarı adına işte çalışacağına kefiliz, şu kadar maaş bordrosu vardır, sigortası bizdedir. Bunun gibi teminatlar oluyor. İşte orada her vize acenteleri de dışarıdan çok almaya çalışan insanlar olduğu için ister istemez bir güven problemi konsolosluklar aracılığıyla yaşanılabiliyor. Çünkü İstanbul'da bu işi yapan var, işte şoförken bu işi yapmaya çalışan insanlar var. Dışarıdan yani şoför adam direksiyon başında başkasına vize almaya çalışıyor. Araya acenteyi koyuyor. Acenteye doğru evrakları vermiyor. Ve eksik evrak olduğu zaman sana hemen ulaşılamıyor kişi tarafından.
Evet.
İster istemez bir kopukluk olduğu zaman bu da aradaki güveni sarsıyor. Onun için de bir red olayı söz konusu çıkıyor.
Evet. Peki.
Üstüne üstlük tekrardan başvurularda güven vermediği için aynı firmalarda red devam sürecini yansıtıyor.
Aynen. Peki muhakkak bu sorular videonun altına gelecek yorumları düşünerek şunu söyleyeyim son olarak. Bu konuda yardımcı olmak, bu konuda yardım almak isteyen arkadaşlara, mesela vize almak isteyen ya da daha önce, çünkü ben de şu an o kadar çok mesaj var ki benim videolarımın altında.
Evet.
İşte ben de tır şoförü olmak istiyorum, ben de transportçu olmak istiyorum, işte yurt dışında çalışıyorum ama dışarı çıkacağım, elimden tutacak kimse yok. Bu tarz yazılan videolara ve vize almak istiyorum ama alamıyorum diyenlere yardımcı olma imkanınız nedir?
Bizim aynı zamanda biliyorsunuz İstanbul'da bir vize acentemiz var. Bununla alakalı Mecidiyeköy'de. Bununla alakalı vize alacak olan şoför abilerimiz, şoför arkadaşlarımız, şoför kardeşlerimize her türlü her zaman kapımız sonsuza kadar açık. 7/24 telefonlarımızdan arayabilirler. İnternet sitemizde de kendi telefon numaralarımız mevcut. İstediğiniz zaman, istediğiniz şekilde Schengen veya Romanya veya Bulgaristan vizeleri her şekilde alabileceğimiz bir şekil varsa veya illa almak zorunda değiller. Soru sormak amacıyla dahi sizin aracılığınızla veya dışarıdan ulaşabilirlerse her zaman 7/24 açığız.
Evet. Bir de bu mesela ben daha önceki bir videomda anlatmıştım. Ben Schengen vizesine ret aldığımda benim düşüncem bu arkadaşlar. Yani ben bir tane Schengen'den ret aldım. Üstüne bir tane daha ektim. Başka bir firmada. Burada hiç reddim yok. Evrakları problemli olan şirkette arka arkaya 3 tane ret aldım. Benim o günkü şartlardaki prensibim, dedim ki Schengen'e zorlamayın. Romanya vizesi aldım ben. Romanya vizesi o gün şartlarda 3 günde geldi benim Romanya vizem. Aldım Romanya vizemi. Romanya vizemle 6 ay çalıştıktan sonra tekrardan Vize bittikten sonra İtalya'ya başvurduk. İlk İtalya aradan sonra çünkü ondan önce de başka firmada 3 tane daha Romanya vizesi bitirmiştim.
Evet.
2 senedir Schengen vizem olmadığı için İtalya'dan bir aylık vize geldi. Bir aylık vizeyle normal Schengen ülkesinde çalıştım. Yunanistan'da, İtalya'da gittim geldim. İkinci vizem 3,5 ay geldi. Şubat'ın ikisinde bu vizem de bitiyor. Muhtemeldir. Yani eğer bir sorun çıkmazsa bir dahaki vizenin 6 ay ve bir sene gelmesini bekliyoruz.
Şöyle önemli bir detay verip herhalde onu da bilgi vereyim. Daha öncesinde siz verdiniz mi bilmiyorum. Pasaport çıkartılırken, yani pasaport başvurularında 10 yıllık çıkartmaya özen gösterin.
Tabii çok önemli.
Hani o da önemli bir konu çünkü çıkartıyorlar bir yıllık, hani 300-200 lira bir fark oluyor.
Çok az fazla. Zaten bu galiba normalde 5 yıllık alana bir 5 yıllık da hediye oluyor. 10 yıla öyle bir şey olması lazım. Ben öyle almıştım.
5 artı 2 var 8 yıllık. 5 artı 5 var. Aynı şekilde onların ayrımları var. Ama herhangi bir çok büyük bir maliyeti yok.
Çok küçük, aynen 200-300 TL gibi bir rakam oynuyor. Yani 200 sene ile 10 senenin arasında.
İster istemez size hani düzgün çalışıyorsunuzdur. Bir firmadan almışsınızdır. 6 aylık Schengen gelmiştir. Romanya gelmiştir. Atıyorum. Daha sonrasından tekrardan bir Schengen'e veya Romanya'ya başvurduğunuz zaman konsolosluklar bir yıllık verecekse bile pasaportunuzun süresi biteceği için ister istemez o süreci daha az tutabiliyor.
Az veriyor.
Yani yeni çıkartacak olan, pasaport çıkartacak olan şoförler için 10 yıllık çıkartmalarını öneriyorum.
Yani zaten şöyle bir şey arkadaşlar. Pasaport 10 yıllık dediğimiz olay, mesela bir pasaport düşünün. Pasaportun harcını ödüyorsunuz. Mesela ben 3 tane pasaport bitirdim ama aynı harçla. Mesela çünkü biz çok ülkeye girip çıktığımız için sürekli kaşe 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 pasaportun bütün sayfaları doldu. 100 lira, 100 lira mı 150 lira mı ne ödeyip tekrardan yeni pasaport aldık. Ama o pasaportu sadece defter bedeli ödüyorsunuz. Bir önceki 10 yıllık pasaportun harcıyla devam eden 3 tane pasaport aldım ben arka arkaya. Ama hepsi tek pasaport görünüyor. Diğerlerinin defterleri de olduğu için böyle dönüyor.
Evet. Evet.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğim, herkesi bu konuda bekleriz. Hem şoför olmak aracılığıyla bize başvuru olarak bizi arayabilirsiniz. Aynı zamanda nasıl olunur, nasıl eğitim alırız, bununla alakalı da her türlü desteği açığız. Vize konusunda da takıldığınız bir yer varsa bize aynı zamanda vize işlemleri de yaptığımız için, aynı zamanda taşımalarınızla alakalı belki bir ihracatçı izliyordur. Taşımalarınızla alakalı aynı zamanda Balkan hattı ve Avrupa hattında minivanlarımızla da hizmet veriyoruz. Bu konuda sorusu olan arkadaşlar veya abilerimiz varsa kendi kanalımda da artık çekmeye başlayacağım.
Evet. Evet.
<laughs> Onunla alakalı çekimlerimizi devam edeceğiz. Orada da soruları ve çözümleri nasıl yapılması gerekiyorsa elimizden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağız.
Evet, Yunus Bey'e bu söyleşi için teşekkür ediyoruz. Gerçekten bize faydalı bilgiler verdi.
Biz teşekkür ederiz.
Bütün izleyenler bekliyordu.
Evet arkadaşlar, bu röportajın sonuna geldik. Dediğim gibi sorular hakkında, yani bizim soracağınız soruları tekrar alta yorum atarsınız. Ben tekrar kendisine ulaşır sorarım. Kanala abone olup beğenirseniz de biz de bu konudan memnun olmuş olacağız artık.
Evet, daha sonrasında gelen sorulara göre diğer işte soru Romanya vizesi ve diğer işlemler nasıl oluyor daha detaylı bir şekilde zamanda.
Tabii tekrar aynen diğer daha fazla Yunus Bey'in vaktini almayalım. Dediğim gibi kanala abone olun. Bütün yorumları tek tek okuyoruz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz, hepsine tek tek zaman ayırıp cevap veriyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ederim.